Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugünkü modele dört renk kullandım. Şöyle çimenli çimen yeşiliyle. Motiflerini sarı, menekşe ve açık fuşya ile yaptım arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak amacıyla bu dört rengi seçtim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desenli ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ben çimenli yine yeşil yaptım arkadaşlar. Siz yeşil sevmiyorsanız yapacağınız yazmanın zemininden veya desenli yazmaysa desenlerden renk seçimini yapıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Kullanacağım tığım yirmi bir numara. Ve bugün sizlere hazırladığım şimdi sizinle birlikte bir model, bir motifini yapacağımız modelde bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çıtı pıtı hoş duran bir model oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artan ipleriniz varsa elinizde değerlendirebileceğiniz bir model oldu arkadaşlar. Çok hoş duran bir model. Ben motiflerini üç renk kullandım. Siz renklerini çoğaltabilirsiniz. Dediğim gibi artan ipleriniz varsa değerlendirebileceğiniz bir model bu model arkadaşlar. Renkli seviyorsanız renklerini çoğaltabilirsiniz veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine size kalan bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Sürçülisan edersem şimdiden afola. Evet arkadaşlar, öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. üç tane zincir çekerek hemen sıradakine batıp yedi kez ilerliyoruz arkadaşlar. üç zincir, sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir, sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. yedi kez ilerleyeceğiz. Ve iki, dört, altı oldu. Ve bu yedi oldu. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincir çekip iki kez doluyorum arkadaşlar. Ve sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Ve iki, iki, iki çekip üçlü trabzan yaptım. Şimdi modeli ön yüze çeviriyorum. Şöyle göstereyim. Modelimizde bir tane yaprak var. Şimdi yaprağını anlatacağım. Bir kez doluyorum. Giriş yaptım ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. İki kez doladım, giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip kapattım.
İki kez doladım, giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki ve sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Tekrardan iki kez doladım, giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve yaptığım son trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Ardından buraya altı tane sık iğne dolgusu yapıyoruz arkadaşlar. Trabzan dibinden giriş yapıyorum. İpimi çekip kapatıyorum. Giriş yaptım, çektim ve kapattım. Giriş yaptım, çektim ve kapattım. Ve bu altı oldu. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yaprağını yapmış olduk. Ve şimdi bir tane daha sık iğne dolgusu yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Yine aynı yere giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. yedi tane zincir motifin yuvasını oluşturacak. Ve şimdi yedi tane daha sık iğne dolgusu yapıyoruz buraya. iki, üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. yedi tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra bir, iki, üç tane zincir, pardon, zincir çekmeden sıradaki kutucuğa giriş yapacağım. Zincir çekmeden yedi tane sık iğne yaptıktan sonra sıradaki kutucuğa giriş yapıyoruz ve sık iğne ile kapatıyoruz. Ardından bir, iki ve üç tane zincir, sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Yine yedi kez ilerleyeceğiz arkadaşlar. üç tane zincir çekip hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Araya herhangi bir şey yerleştirmedim arkadaşlar. Böyle daha güzel durdu. Ve böyle yapmanızı tavsiye ederim yapmak isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi oldu. Bir tane daha anlatacağım sizlere. Ve yeniden ters çeviriyorum. on tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. altı, sekiz ve on. Yine iki kez doladım. Sıradaki iki kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. Ve yine iki, iki ve iki çekip kapattım. Üçlü trabzan yaptım. Ve modeli yine ön yüze çevirdim. Şimdi yaprağını yapacağız. Bir kez doladım. Yaptığım bölüme giriş yapıyorum ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım. Önce bir, Sonra iki ve sonra iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. iki kez doladım, giriş yaptım ve yine dört kez çekip kapattım arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yine son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ardından yine altı tane daha sık iğne dolgusu yapıyoruz. Ve bu altı oldu. Yeniden yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Bir tane daha sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Ve ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. Ve yine aynı yuvaya giriş yaptım. Ve şimdi tekrardan sık iğne ile zincirleri bağladıktan sonra yedi tane daha sık iğne dolgusu yapıyoruz arkadaşlar. üç, dört, beş, altı ve bu yedi oldu. Yeniden sıradaki kutucuğa giriş yapıyorum. Ve yedi tane pardon sık iğne ile bağladım. Ardından yine üç tane zincir çekerek devam ediyorum. Sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Evet arkadaşlar, modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Yine yedi kez ilerledikten sonra on tane zincir çekip üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz. Ben şimdi sizlere motifini anlatacağım. Motif de sadece zincirden oluşuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi bağladıktan sonra modeli alıyorum. Ve yedi tane zincir çekip oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. İpimi sık iğne ile sabitliyorum buraya. Ve ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir. Tekrardan aynı yere giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile dokuz tane zinciri yuvaya bağlıyorum arkadaşlar. Yine dokuz tane zincir, altı, sekiz ve dokuz. Yine yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan dokuz tane zincir. dokuz tane dokuz tane zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Motif sadece zincirden oluşuyor. dört, altı, sekiz ve dokuz. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yine dokuz tane zincir. Yine yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım.
Tabii yedi oldu. dokuz tane olacak. Ve bu dokuzuncu olacak arkadaşlar. altı, sekiz ve dokuz oldu. Tekrardan yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ve bir tane zincir, ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, motifimiz bu kadar. Şöyle parmaklarımla düzelteyim hemen. Şu anda ütüsüz göstereyim sizlere. Ütüsüz olduğu halde yine de çok güzel durdu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ütülendikten sonra daha güzel duracak. Tüm modellerde olduğu gibi. Evet arkadaşlar, bugün ben sizlere bu modeli seçtim anlatmak amacıyla. Dediğim gibi artan ipleriniz varsa değerlendirebileceğiniz güzel bir model oldu. Çıtı pıtı ve hoş duran bir model oldu arkadaşlar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış olduk. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.